Ha. Bravo.
Kerem'den güzel sesler geliyor.
Nereden sıkıyor? Arkanda adam var bu arada. Aşağıda. Orada. Buradan koşacak birazdan. Bak. AP'yi unutma ama. Ah siktir, bu kötü oldu.
Bir şey olmaz, devam.
Gaz geldi.
Böyle bir şeyin imkanı yok Kerem ya.
Ne oldu? Selamünaleyküm abi, PUBG mu?
Neydi bizi öldüren?
Değil kardeşim, Warzone mu? Call of Duty.
Aa.
Bulamadım mı adını? Şeyler ya. Oğuz nerede?
Kim?
Oğuz.
Üç harfli bir şey. Ah, set. Set kanka.
Ne?
Bizi öldüren eleman.
Açtık Utku ya. Şu şeyleri cevap verdim. Mesajlara ondan sonra bir sürü mesaj olmuş işte. YouTube'da. Bunları yanıtladım, ondan sonra geldim. İlker Ateşbaş'a ne haber lan?
Uyuyor.
Yatıyor ama.
Aynen.
Yerim. Yaz gelse de çimmeye gitsek.
Hakikaten ha. Şu virüs belasından kurtulsak.
Bela ya. Şu YouTube'da oyunun adını yazayım, yazmamışım. Havuz'a dili ne ola ki?
Get yourself a proper warm-up. We'll be deploying soon.
Skorsky'yim ben. Pata pata pata. Kerem biraz önce adam birini öldürdüm lan helikopterle. Bana sıkıp duruyordu helikopterde. Aa, salıverdim üstüne.
Hadi ya.
Saldım üstüne dedim geber. Yine bunun grafik ayarları değişmiş ya. Options, Graphics diyor aynı. Oğlum ne biçim silah lan? Komando tutacağım var bunda yoksa? İt gibi sekmiyor hiç. Oha. Dipçi falan da var.
Enough practice. Time for the real thing.
Bir de makro yok ama ben. Bende makro yok hacı. Nereye atlıyoruz? Psikopatlar. Prison mı? Bir kere helikopter falan çalaydık ya, yok mu? Aralarda yerde.
Helikopterle gidene kadar adamlar sallanıyor.
Süzülsek yeter mi? 1700 metre diyor. Vay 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 vay.
3, 4, 5 kişi var hocam. Düştü aşağı çok. Oh.
Somebody drive. I can drive.
Kanka öyle sevdiğin bir olay olduğu zaman şey yapıyorsun. Klip yapıyorsun. Ünlem klip yazıyorsun. Klipliyor. Keyifli seyirler dostlar. Yenisini yükleyeceğim. Akşam bir daha yaptık.
Your primary objective is to kill them all.
Eyvallah, sağ olasın beyler. Hoş geldiniz. Yenisi var videonun, yüklendi. İşleniyor, bitsin.
Benim klibi ne yaptı?
Lan duruyor ya, onu şey attık duruyor öyle. Onu yapmak 3-4 saat sürecek anasını satayım. Kaldı ya. Yapsam iyiydi dediğin gibi. Vay, şu silaha da bayılıyorum ya.
Var mıydı gelen Kerem, görebildiniz mi?
Yoktu, ben bayağı süzüldüm. Şey, görev var mı buralarda hiç?
Var. Vardı.
Şunu bir işaretleyeyim.
Mark some gear.
Bulurum ben onu şimdi. Bu görev yukarıda mı? Onu bir alın ya, ben aşağıdayım.
Your teammate was sent to the Gulag.
Scavenger çıkarsa.
They'll fight for a chance to redeploy.
Dying Light, Field Guide. İsimlere bak lan. 3 tane Legendary buldum lan. Aleykümselam, hoş geldin. Hadi hadi Mitko, hadi gel. Hala 20 dakika oradayım diyor ya. Ne çalıştın birader ya.
Supply box ready for pickup.
Be advised, your teammates got their ass.
Scavenger aldım.
They're RTB at this time. Next objective located.
Üçüncüsü nerede? Dışarıda mı?
Gidiyorum gidiyorum.
İyi para yaptım ben burada. Nerede lan o ses?
Objectives updated. Move to the next location.
Ona da ben gidiyorum.
Load atalım bize, load at.
All supply boxes found. Solid work.
Bir tane kutu kalmış açılmadık. Gidiyorum ama sıkıldım.
Para atın, loadout çekiyorum.
Geliyorum.
Gas is inbound.
Got a launcher here.
Kenetlenen launcher'larda mı bu?
Aynen. Ben alacağım zaten. Loadout'ta.
Ha tamam o zaman. Roketleri ben sana vereyim o zaman.
Hadi abi para atın ya.
Çıkışı bulamıyorum. Geldim. I am coming.
Vendor here if you need equipment.
Loadout drop headed your way.
10 binim var, ne istiyorsunuz? Şey alayım mı? Munition box.
Hayır.
Peki. Almıyorum.
Al kanka al. At bana bir 5000.
Al 10 bin. 10 bin vereyim, sus. Şey alsana. Bol bol. UAV UAV. At bana da al bir tane.
Emmonuz var mı herkesin?
Var be abi.
Aynen 200'e 38 mermi var. Tipe bak. Roket atayım mı sana? Bir tane roketim var ha.
Tamam dursun, full roketim.
Tamamdır.
İyi aldım ben de duruyor.
Planting Claymore.
UAV aldım. Bastım.
Friendly UAV overhead.
Bir bok yok.
Ya, burada kimse.
Bir bak yok.
AR mermisi çok fazla kimde var?
More armor right here. I'll take the wheel.
Buraya arabayla kim geldi?
Ben kapat komple.
İlker. Blokla orayı.
I'm driving.
Hatta patlatalım gerekirse.
Yok yok.
Giremesinler.
Ki roket atar aldım ya.
I'm driving.
Arabayı dışarı bırak da tuzak düşsünler tuzağa.
On the move.
O laptop sor abi, Instagram'da sen var mı? Var var. Meo Gaming'lere yaz aynısı. Ünlem Instagram sen gelmiyor mu? Gel bakalım.
Moving.
Instagram sen gelmiyor mu? Kendimi duydum ya.
I'll pilot this bad boy.
Valla Doğan, aleykümselam, hoş geldin kardeşim. Yayın şey güzel ya. Melih hoş geldin. Oyun güzel, ben seviyorum ya. Valla PUBG'yi aratmıyor yani hiç. Unuttuk PUBG'yi. Daha da oynamayız herhalde İlker. Ne diyorsun?
PUBG oyunu ya. PUBG bunu ancak getir götür ne yapar?
Aynen. Çayını kahvesini getirir. Şekerini falan karıştırır. Daha da yeni güncel. Bir de şöyle bir değişik bir harita gelse. Olacak.
Gelecek gelecek. 4. sezona gelecek.
Ee, iyiymiş. Mete eyvallah kardeşim, hoş geldin.
Heading this way.
Ya adam var önümde.
Nerede lan?
Bak. Bak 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 buraya bak.
Ha o çok güzel ya. Sen nereden aldın oğlum? Bende yok o. Ya oğlum bunu şeyde çiziyorlar. Adam bunu şey sanıp üstüne yürüyor ya. <laughs> Çok iyi ya. Ben de şuraya bir ortaya şundan çizeyim.
Got a loadout drop inbound.
Tam şu noktaya düşün gençler. <laughs> Sıkıntılar ne yapıyoruz ya? Rapunzel gibi kaldık kalede ya.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Yok mu lan biri? Gelsin öldürelim.
Relocating.
Ay. Aynen Kemal. Warzone üzerine. Ne oldu lan? Yedi mi? Nerede?
Orada bir araç varmış da onu patlattı.
İnseler de lan adamlar. Heveslerini kırma çocukların. Yazık ya. Kıyamam.
Pistol here.
Şu bounty'yi alayım mı?
Mark some gear.
Hayır.
Adamlar son anda gelince mi alalım?
Şu SKS'me bir termal şey lazım benim ya. SKS güzel silah da.
Çok sekiyor kanka.
Heading this way.
Ay ay. Şu sete bir bakayım gençler bir saniye.
Mid caliber here.
Uzun bir yorum var, göremedim. Bu yorumlar ne?
Ne AP kullanıyor musun?
SKS kasıyorum şu anda. Kullanıyorum tabii.
Ha, tamam.
SKS AR olarak geçiyor.
Aa, aynen AR'ye geçiyor. Sniper mermileri verebilirim yani. Yok lan.
Versene bana.
Mermi sniper ama acı. 16 sniper mermi 16 gösteriyor işte. Bak bunu atayım 16'yı. Tamam bitti.
You've got gas moving in.
30'dan 8'e düştü.
SKS Sniper zaten.
Tabii canım.
Bir SKS'ye git şuradan ya.
Ya bir SK, yürü bir SKS'ye. Yalnız şu an dürbünüm yok. Çok kötü bir şey. <laughs> Silah.
Lootlamadığınız bir yer var mı?
Altta bir tane falan kutu kalmıştır kalsa kalsa ya.
Bir tane scavenger görevi var. Aşağı git yap onları Meo istiyorsan.
Nerede lan? Oo dur gidiyorum.
Aşağı git bak.
Mark some gear.
Böyle şey çıkıyor. Alan gel.
Aynen ben X. Ben onları görmedim hacı. Yok zannediyordum. Gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Yuhuu.
Şeyden sen söyle ground'un bir aldı.
Trophy system deployed.
Dur dur bulurum ben şimdi orayı.
Yemin ediyorum ben de adam var sandım.
Ne oldu? Ne oldu?
Kendi boyadığı şeyleri adam sanmış ya.
<laughs> Lan ya. İyiydi ama iyiydi. Sevdim. Böyle devam et. Oğlum adam hakikaten ona gidiyor lan. Koşuyor pompalıyla falan şeyle. Kulakta. Lan ne güldüm ya. <laughs> Hadi size biraz
Hiç mi helikopter falan yok havada ya.
para topluyorum size, hadi bakalım.
Located a supply box.
Yukarıda var mı scavenger loot?
Secure that position.
Nerede?
Alıyorum onu ben.
Nerede çıktı lan?
Altta kalsın.
Onu alıver hoca. Aynen ben altta gezineyim buralarda. Açılmamış kutular duyuyorum. Abdullah hoş geldin kardeşim.
Objectives updated. Move to the next location. Contract updated. New objective identified.
Hemen yanıma attı kutuyu, ben de açtım gençler.
Bir tane daha var.
Oha dışarıya attı lan diğerini.
Hı?
Anasının gözü ya.
Diğerini dışarıya attı.
Tepeden biri zıplasın bari. Sonra ben diğer görev alacağım.
Hatta dışarıdaki şeyin altına attı.
Kulenin.
He. Gidiyorum.
Git, siktir git hatta.
SKS'ye git.
Üçüncü zaten o. Hemen diğerini alacağım. Oğlum buranın şey geliyormuş gibi, paraşüt geliyormuş gibi hissettiriyorum. Yok.
Arada bana bakın da buradan gelenlerin gidenler olabilir. Diyeceğim de oradan beni göremezsiniz yani.
Ben görüyorum şu anda şeyin kutuyu.
Ne kadar sıkıcı ya. Birazdan ortalık karışır ama.
All supply boxes found. Solid work.
Al diğerini.
Al diğerini ya.
Diğeri nerede?
Gas is moving in. New safe zone located.
O da mı altta?
Oha gaz ortaya geldi.
I can use this.
Hadi be. Görev alayım mı? Yoksa
Al al.
daha bir dakika var, yaparız. Bunlar da mı aşağıdaymış ya? Üf.
Positive ID on the bounty target. Sort them out.
Bounty'yi kim aldı lan?
Kim aldı bounty'yi?
Estağfurullah kardeşim, ne ağrıtacaksın ya?
Neyse gel. Ne alırız.
Bounty çocuk mu almış? Ölse bari. Helikopter, kamyon hangisi alacaksınız? Lazım mı buradan alacak? Yoksa yürüyerek mi çıkacağız? 3300'den UAV yetmiyor mu bu?
I'll take the wheel.
Aga be, üzdü. Gaz maskesi alıyorum.
Ben UAV alıyorum.
1600 Laura ile yayın yapabilir misin?
You've got gas moving in.
Olur. Da ne kadar olur? Orta seviye olur. Olur ya, niye olmasın?
Roketi bıraktım ya şimdi helikopter
<laughs>
Mal hala orada yatıyor ya.
Abi herif daha kıpırdamadı ha.
Yürü ya, ölsün amına. Yürü yürü.
Moving.
Yürü hadi gidelim ya, yürü hakikaten.
Never mind.
Bizim Bounty de takılıyor buralarda ha.
Hey, I'm moving this way.
Şimdi dışarıda mı kalalım İlker?
Dışarıda
Hey, I'm moving
Friendly UAV
dışarıda.
this way.
overhead.
Aracı götür de onu koruma yaparız kendimizi.
Patladı mı götümüzde patlar.
Doğru, parçalanıyor değil mi bunlar? PUBG'deki gibi değil. Bak o kötü olmuş.
Parçalanmayı bırak, bize de giriyor. Dışarı.
Going here.
Neyse buradan başlayalım o zaman.
Kerem uzakta kaldı. Kerem'e doğru gidiyorum ben. Arkadan dolaşıp. Gotum gotum yaklaşalım.
I'll drive.
İnşallah kardeşim bekleriz her zaman PUBG'ye şeye. Warzone özellikle.
Going here.
Monster'ın ısıtması çok kötü değil gençler. Turbo throttling çok açıldığı için şey yapıyor. Aptal gibi ısınan işlemciler var yani. Bakalım yeni nesilde ne bok yemişler. Yani eksi 100 watt verdiğin zaman buz gibi oluyor makine. Ama ilk gelen haliyle çok för för hem çalışıyor hem ısınıyor.
Heading this way.
Güçlü yapacağız diye Intel'in bok yemesi o.
Kerem çok açıktayız lan.
Burası böyle.
Yani öyle bir yere gittiniz ki.
Yani bounty bitti
Gas is
Şimdi nereye gideceğiz
zaten.
inbound.
İlker?
Marking new safe zone.
Mecbur basacağız abi içeri. Alan orada. Şu küçük evlerden başlayalım yani bence. Bounty de bitti.
Time's up. Objective failed.
Şimdi evlerde mi takılalım, buralarda mı takılalım?
Ya mecbur artık eve doğru orta.
Kanka açık alana atacak büyük ihtimalle. Ama
Geriye mi atacak diyorsun? He.
Adam çektiler.
hangisinden?
Şundan.
Şundan.
Aynen.
Enemy UAV overhead.
Adam yanıma indi.
Niye öyle bir salaklık yaptım?
Düştü.
Ha, loadout'um inmiş. Adam var.
Düştü lan.
Hoppa! Hadi selametle. Team Wipe kankasındaydım.